Merhaba, ben Fatma Zehra Özkal. Türk Dili ve Edebiyatı Bölümü 4. sınıf öğrencisiyim. 1. sınıftan 4. sınıfa kadar aldığımız Eski Türk Edebiyatı, Osmanlı Türkçesine giriş derslerimiz devam ederken yanında Yeni Türk Edebiyatı, Türk Halk Edebiyatı, Eski Türk Edebiyatı'ndan Mesnevi gibi yan dallarından birçok derslerimiz de bulunmaktadır. Bunun yanı sıra şairlerin hayatı, benimsedikleri akımlar, dönemin sosyal siyasal yaşantısı hakkında bilgi alırız. Eski Türk dillerini etimolojik olarak inceleme yapıyoruz.
Ben de Kadir Hamza Demiryumruk, Türk Dili ve Edebiyatı son sınıf öğrencisiyim. Benim de dile karşı bir merakım var. Eğer ki sizin de dile karşı bir merakınız varsa bu bölümü tercih etmelisiniz. Çünkü bu bölümün akademik kadrosu dilde çok başarılı. Ki burada Osmanlıca, Farsça ve Arapçayı orta düzeyde öğrenme şansınız var. Bunun için Haliçli olabilirsiniz.
Türk Dili ve Edebiyatı bölümünden mezun olduğunuzda lisans diplomanızı alarak Türkolog unvanına sahip olabilirsiniz.
Ve eğer şiir, roman, hikaye tahlillerini yapmayı seviyorsan bu bölüm tam senlik.
1, 2, 3. Baştan mı bu arada?
Hayır.
Ha, süper. İşte ekine köküne yapıyoruz. Ek kök ayrımı yapıyoruz. Tamam, etimoloji işte havada kalıyor orası.
Aşağı. Doğru söylüyor, aşağı. Olmadı, bozdum. Ayrı karşı yanlış.
Tamam, ben tekrar gireyim ben. Hemen acil. Bu bölümden lisans diplomanızı alarak Türkolog olarak işe başlayabilirsiniz.